Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Egea Cross aracımızda ufak bir yol tutuş videosu, işte yoldaki vites geçişleri gibi video çekeceğiz. İyi seyirler. Şimdi yola çıkalım. Belki bilen bilir, burası Kırıkkale Demirköy köyü. İğneada yoluna bağlanıyorsun ve Pendik Bulgaristan sınırına doğru bir yolu devam eder. Biz şimdi İğneada yolu tarafına çıkacağız. Biraz orada basacağız. Virajlardan orada döneceğiz. Uzun zamandır gitmiyorum. Kazı çalışması olduğunu biliyorum. İnşallah yolda bir şeylik yoktur. Biraz basarız, yol tutuşunu gösteririz aracın. Yani Egea'lara çoğunlukla çoğu kişi teneke gitmiyor, şu bu. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Egea, Fiat daha doğrusu. Fiat'ın hiçbir arabası zaten ben en iyisiyim, en üstüyüm diye övgüsü yok. Fiat Türk insanlarına, Türk halkına uygun, yanaşılabilir bir şekilde araba yapıyor. Hani benim arabam kaliteli demiyor. Ama aracı az yakıyor. Yani ben de bundan önce Linea vardı. O da beni bir kere yolda bırakmadı. Allah'a şükür şu anki arabam da bir kere beni yolda bırakmadı. Memnun muyum? Çok memnunum. Ben 1.3 Linea'dan 1.6 Egea Cross full pakete geçtim. Evet, 1.6'sı resmen yürüyen canavar. Hani yok Egea şöyle, yok Egea böyle. Onlar hikaye arkadaşlar. Buna inanmayın. Bu adam biri buna binmediği sürece bunu anlayamazsınız. Gerçekten. Yani araba bastı mı gidiyor. Şu an 2'ye 3'e attım. Boşta gidiyor araba 60'ta. Yani direksiyon hakimiyeti de gördüğünüz gibi tutuyor yani. Hani yüksek araba tutmaz etmez, alakası yok. Önemli olan biraz da bilekte. Hani tamam, ne arabalar var. Bir Mercedes'te, bir BMW ile bir Volkswagen'le bunu kapıştıramazsın. Ama Dacia olur, Megane olur. Bu tarz arabalarla bunu kapıştırabilirsin. Onların da çünkü böyle ben üst seviyeyim, ben şuyum, ben buyum diye bir övgüsü hiçbir şey yok. Yani araba 3'te 80'i görüyor.
Yani dediğim gibi vites geçişleri olsun. Şu arabayı bir sollayalım. Yani bir de arabanın vites geçişleri çok kısa. Yani çok seri kavruyor. 1 2 3 diyorsun, araba bakıyorsun 420'yi çeviriyor. Bassam daha çok gidecek. Yani 130-140 olur. Ama motoru yormanın veya zorlamanın bir anlamı yok. Zaten demek istediğimi şimdi bir rampa var. O rampada daha iyi anlayacaksınız. Basacağım ve yavaşlayıp bayırda bir daha vites atacağım. Arabanın ne kadar az bayıldığını, bayılmadığını zaten orada daha çok net anlayacaksınız. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, şu arayı bir yere açalım. Şu an araba 2'de, hiç durmuyorum çünkü arkadan araba geliyor. Bastık. Araba 3'te 110. 4'e attım, vuruyor hala. 120 çevirecek. Gördüğünüz gibi tozdan dolayı araba arkasını atmasına rağmen bırakmıyor. Yani 75'te dönüyorum. Belki videoda çok açı belli olmuyordur. Ama hani bırakın arkadaşlar bu işleri. Hani yok Egea şu ve bu. Tutuyor arkadaşım yani. Tutmaz diye bir şey yok. Araba 4'te 100 vuruyor yani ve illa yolun açısı gözüküyordur. Ya bir de arabada şey var. Oturduğunda bazı arabalar mesela çok alçak kalır veya çok yüksek kalır, böyle bir o hissiyatı hissedemezsin ya, bunu da çok güzel kavruyorsun. Hani oturuyor bu ya resmen, oynayınca hani oynamaya meyilli. Yani şu an 110. Gördüğünüz gibi Bir de şey var. Şu an yerler çamurlu. Belki görüntüde gözüküyor mu bilmiyorum. Burada şu an çevreden görürsünüz çalışma var. Yerler çamurlu. Temiz bir yüzey olsa daha çok tutacak ama çamurdan dolayı bir de sabaha karşı çiğ düşmüş. Şu an videoyu çektiğim saat 1. Yerler yeni yeni kurumaya başlamış ve araba savruluyor. Hani çamurdan dolayı araba atıyor. Hakimiyetin daha zorluyor ama buna rağmen araba bırakmamaya çalışıyor kendini. Tabii bir süre sonra bırakıyor. Bu hiç yapmayacak etmeyecek diye bir şey yok. Ama tutuyor yani. Hiçbir viraja 56 girmedim şu an. Teminki viraja çok sert girdim. 100 küsürdüm. Onda araba arkasına attı. Belki videoda belli olur bilmiyorum. Şu an 5'te bayır yukarı çıkıyorum yani. Hiç vites düşürmüyorum. Evet, bir viraj daha geliyor ama inşallah bunu biraz açık almayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çok da tehlikeye atmamaya gerek var. Biraz hızımı düşüreceğim. Çünkü araba savuruyor kendini. Gördüğünüz gibi 80'le hiç sarsma etme hiçbir şey yok. Dönüyor arabaya. Yani bir yol daha var. Aslında onun virajları daha iyi, büyük ve yol genişliği daha büyük aslında. Ama orada sabah gelirken çok sis vardı ve orada böyle sürmek gerçekten tehlikeli. Hani biz şu an bu hareketleri yapıyoruz ama önümüzdeki arabaya gidip önüne atlamıyoruz. Bekliyoruz, aramızı açıyoruz. Yani trafiği tehlikeye atacak hiçbir harekete kalkışmıyoruz ve taksitlik de etmiyoruz bunu. Yapmayın. Hani ne olacağı hiç belli olmaz. Trafikte hiçbir zaman şakaya gelmez. Ben mesela şu an burada arabayı biraz hızlı kullanıyorum, sert kullanıyorum. Ama İstanbul trafiği olur, makastır, şudur. Bu şeylerde çok bezim yoktur. Sadece bu içerik olsun diye size çekilmiş olan bir şey. Normalde dediğim gibi ben bu yolu ezbere biliyorum. Benim memleketimin yolu. Yani nerede virajı var hesaplayabiliyorum. Ama tanımayan bir insan bu yolda bunu yapamaz. Yapmasa çok riskli. Canını tehlikeye atar. Değmez, gerek yok. Yani şu anlık videoyu bence durduralım. Yeterli yani, insanlar gördüğünü görmüştür. Alacağını almıştır o bilgiyi. Ben bir video kaydını izleyeyim. <coughs> Kusura bakmayın. Eğer görüntüde bir bozukluk olursa bu yolun dönüşünde de tekrardan çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler. Videoyu yolun ortasında durdurmayacağım. Şimdi aracı boş bir yerde çekeceğim. Kameram arkada çünkü tek başıma çekiyorum bunu.
Ve benden istediğiniz videoları bana yorum olarak yazarsanız onların üzerinde daha çok içerik çekmeye çalışırım. Aslında araç parlatma üzerinde bir şeyler yapacağız ama hava soğuk olduğu için bunu yapamıyoruz. Hani yaptığımız ürün aracın üstünde istediğimiz gibi kurumuyor. Soğuk hava olduğu için araba da soğuk zaten. Verimli olmuyor. Uğraştırıyor. Ve video çok fazla uzuyor. Bundan dolayı havaların ısınmasını bekliyoruz. Ondan sonra ürün karşılaştırmaları, ürünleri farklı ürünlerle kıyaslama, bu tarz videolar da gelecek. Köye veya böyle yola çıktığım zamanlar yol videosu da çekmeye devam edeceğim. Evet, şurada durabiliriz. Videoyu durdurup bir görüntü kalitesine bakalım. Olmazsa eğer tekrar çekeriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.